Dünyada ilk programlama dili nasıl yazıldı? Hadi gelin buna birlikte bakalım. Kendinizi 19. yüzyılın sonlarına götürün. Endüstri devriminin heyecanla dolu olduğu anlara. O dönemde dahi kodlama fikirleri bile hayal edilemezdi. Ta ki 1830'larda Charles Babbage'in zihninde canlandırdığı makineye dek. Bu mekanik güzellik programlama dünyasının ilk kıvılcımlarını taşıyordu. Fakat bundan habersizdi. Ancak gerçek patlama Alan Turing'in devreye girmesiyle yaşandı. Turing, makineye bir işi nasıl yapacağını belirten mantıksal kavramları geliştirmişti ve bu kavram bugünkü programlama dillerinin öncüsüydü. Ardından 1950'lerde Grace Hopper adında bir bilim kadını sahneye çıktı. O, ilk derleyiciyi yani programlama kodunu insanların anlayabileceği makine koduna çeviren makineyi icat etmişti. Bu icat programlama dillerinin bilgisayarlarla iletişim kurmasının kapılarını araladı. 20. yüzyılda Grace Hopper'ın ilk derleyicisi ve Dennis Ritchie'nin C dili ile programlamada devrim yaratacağı anlar gelmişti. İşte böylece ilk programlama dilleri yazılmış oldu. Tarihin bu kısa yolculuğunda kodlama fikirlerinin nasıl evrildiğine tanıklık ettiniz. Bu kadar kısa bir süreye böyle büyük fikirleri sığdırmak gerçekten imkansız. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.